Yok, tamam, güzel.
Yani çıkabilir miyim?
Evet, sabah taburcu olacağız. Bu bacağı biraz zor açtık açıkçası. Tam benim ultrasonda görüp düşündüğüm gibi kasık bölgesinde tıkanmış. Şurada bir darlık yapmış kum saati gibi. İki tane de diz üstünde şurada darlık yapmış. Bir de diz altında 3 tane damar dalı var. O 3 tane damar dalı da tıkanmış. Yani yaklaşık 6 yerde birden damar açtık. 6 yerde birden. Bu kadar çoklu bölge tıkanması kolay kolay olmaması lazım. Yani biraz fazla ve hızlı gidiyor damar tıkanıklığı.
Hayır, bakın şimdi siz unutuyorsunuz.
Hayır. Heh.
Benim solu yaparken sağınızda tıkalı dediniz.
Tamam. Tamam dedim de.
Ona da 1-2 ay sonra müdahale etmemiz gerekiyor dediniz.
Dedim de işte daha önce en son sağ bacaktan ne zaman işlem yapılmıştı, yapmıştık biz ya da başka yerde?
Sağ bacaktan
Sağ bacaktan bu stentleri ne zaman takmıştık?
4 ay önce taktık.
İşte onu diyorum. 4 ay içinde böyle olması imkansız. Yürümeyi had safhada artırmamız lazım.
Günde işte 5000 adım atabiliyor.
Tamam. Kan sulandırıcılarımızı hiç sektirmememiz lazım. Mümkün mertebe diyetimize dikkat etmemiz lazım.
İğne vermiştiniz.
Ben iğnelerin raporunu da çıkartacağım şimdi. Yani sağ bacaktaki bu kızarıklık, kırmızılık vardı ya, o biraz gangrene gidişti. Yani hoş bir görüntü değildi ama o şimdi çözülecek bir 3-5 güne kadar, bir haftaya kadar. Bu gece hareket etmeden istirahat ediyoruz. Yarın sabah geleceğim ben yine bir göreceğim, taburcu oluyoruz. Ama bundan sonraki programda çok daha sıkı böyle ilintili, çok daha sıkı bağlantıda devam edelim beraberce. Tamam, tamam. Ben de her şeyi dört dörtlük hazırlayacağım.
Görüyorsunuz.
Tamam, harika. Her şeyi biraz daha titiz, biraz daha kontrollü gidelim bundan sonra. Oldu mu?
Daha hassas davran.
Daha hassas davranalım.
Tamam.
Daha sıkı bağlantıda olalım, daha sık görüşelim. Sallamayın yani, randevu alınca gelin mutlaka konuşalım. Hani ben de motive ederim sizi. Ufak ayarlamalar yaparız, ufak eklemeler yaparız. Bypass'ı şimdi şu bacak bir stabilize olsun. Bir de şimdi kontrole 10 gün sonra çağıracağız ya. O geldiğinizde bypass'la ilgili net bilgi vereceğim size. Tamam mı?
Yani o CD'de gördükleriniz.
Tabii o CD'de gördüklerimize göre çalışan kalpte LAD dediğim o ön inen damarı var ya kalbin en önemli bu damar. Oraya bir veya iki damara bypass yapsak yetecek size. Sadece göğsü açarak mı yoksa meme altına küçük kesiyle mi yapalım? Kalbin pozisyonu nasıl onu bir görmek için belki şu kalp bölgesinin tomografisini çektireceğiz ekstra. Hani hangi teknikle yapalım diye. Fakat çalışan kalpte titiz bir şekilde yapacağız. Tamam mı? Onu kontrole geldiğinizde netleştiririz hemen.
Tamam.
Hadi bakalım, iyi istirahatler.